Orhangazi Belediyesi Web T V ekranlarından tüm izleyicilerimize hayırlı akşamlar diliyoruz. Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Bu özel günde çok önemli bir konuğumuz var. Orhangazi Engelliler Koordinasyon Merkezi Başkanımız Emrullah Akçay programımızda bizlerle birlikte. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Hamdolsun siz.
Çok teşekkür ederim, bizlerdeyiz. Bugün tabii önemli bir gün, üç Aralık. Ee, engellilerin sorunlarını konuşacağız, çözüm noktalarını konuşacağız, yapılan faaliyetleri konuşacağız ama onlara başlamadan üç Aralık nedir? Kısaca bize bahseder misiniz başkanım?
Elbette. Ee, öncelikle bizleri bu özel günde takip eden dostlarımıza, kader arkadaşlarımıza, ailelerine ve Orhangazi halkına sevgi, muhabbet, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. üç Aralık bin dokuz yüz doksan iki yılında Birleşmiş Milletler tarafından engellilerin sorunlarına dikkat çekmek ve farkındalık oluşturmak için kabul edilmiş bir gündür. Bugün bizim için kutlanacak bir gün olmadığı gibi utanılacak bir gün de değildir.
Evet, çok güzel. Başkanım, diğer ilçelerde nasıldır bilmiyorum ama Orhangazi'de çok güzel faaliyetler olan bir Engelliler Koordinasyon Merkezimiz var. Orhangazi Belediyesi bünyesinde hizmetlerine devam eden. Bir bahseder misiniz? Ne zaman kurulduk? Ne zamandır faaliyetteyiz biz Engelliler Koordinasyon Merkezi olarak?
Evet, e, Orhangazi Belediyesi Engelliler Koordinasyon Merkezi iki bin beş yılında e, kendi bünyesinde kurulmuş olup e, ilçemizde yaşayan engellilerin sorunlarını çözmek ve onların bütün işlemlerini takip etmek için e, kurulmuş olan bir birimdir.
Çok güzel. Başkanım, ilçemizde yaşayan engelli sayımız kaçtır bugün itibariyle?
İlçemiz merkez ve köylerinde yaşayan engelli sayısı üç bin üç yüz elli olup bunları bütün e, hangi mahallede ne kadar engellimiz var, engel grupları nedir, iletişim bilgileri ve adresleri elimizde mevcuttur ve biz bunlara göre hizmetlerimizi yap-, yapmaktayız.
Bunları devamlı güncel tutuyorsunuz.
Tabii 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 elbette.
Evet, çok güzel. Sayın Başkanım, Orhangazi Belediyesi Engelliler Koordinasyon Merkezi olarak engelli vatandaşlarımıza dönük olarak e, hizmetlerinizden kısaca bahseder misiniz?
Elbette ilçemizde yaşayan bütün engellilerin medikal malzeme ihtiyaçları olan tekerlekli sandalye, akülü sandalye, koltuk değneği, yürüteç, havalı yatak e, gibi bütün medikal malzeme ihtiyaçlarını ücretsiz olarak karşılamaktayız. Ayrıca e, evlerinde yatalak olan engellilere belediyemizin sağlık ekiplerince evlerinde pansuman, enjeksiyon, yara bakımı ve şeker ölçümü hizmetleri verilmekte. Bunun yanında yine hastanelere gidiş gelişlerde engellilerimiz evlerinden alınarak, tahsis etmiş olduğumuz araçlarla evlerinden alınarak hastanelere gidiş gelişleri sağlanmakta. Ee, ihtiyaç sahibi engellilerimizin bütün e, gıda malzeme ihtiyaçlarında destek vermekteyiz.
Çok güzel. Tabii bu e, hizmetlerin yanı sıra engellilere dönük başka bir faaliyetlerimiz var mı? Özellikle sosyal, kültürel anlamda koordinasyon merkezimizin ne gibi faaliyetleri var?
Elbette iki bin beş yılında kurulduğumuz için o yıldan beri e, belediye olarak engellilerimize geziler, piknikler, iftar programları, üç Aralık gecesi engelliler, aileleri ve ilçe protokolünün katıldığı eğlenceli bir yemek, onun yanında e, aşure yemeği, on on altı Mayıs Engelliler Haftası'nda e, Cumhuriyet Alanı'nda engelli yürüyüşüyle, sevgi yürüyüşüyle geldiğimiz Cumhuriyet Alanı'nda engelli çocuklarımızın göstermiş olduğu folklor gösterileri, e, bununla bir, birlikte e, festival yaratmayan görüntüler, asker kına geceleri, asker albümleri, askerlerimizin terhis belge törenleri gibi birçok sosyal etkinlik yapmıştık. Ancak son iki yılda pandemi koşulları neticesinde ara vermek zorunda kaldığımız bu e, etkinliklere on on altı Mayıs, önümüzdeki yıl on on altı Mayıs Engelliler Haftası'nda birçok da etkinlik yaparak e, yeniden start vermiş olacağız.
Yani pandemiden sonra inşallah.
Tabii bu arada e, Orhangazi Belediyesi sadece üç Aralık ya da on on altı Mayıs Engelliler Haftası'nda engellileri hatırlayan bir belediye değil. Yıl her aralıkta, yani on iki ay üç yüz altmış beş gün engellileri hatırlayan, hizmet veren, onlarla birlikte olan bir belediye, örnek bir belediyedir.
Çok güzel. Tabii başkanım, medikal malzemeler e, kamuoyunda yakından bildiği üzere pahalı malzemeler.
Evet.
Yani bunların temini noktasında e, nasıl bir destek buluyorsunuz? Nereden destek buluyorsunuz?
Ya bu konuda e, başta kaymakamlığımız, belediyemiz, ilçe müftülüğümüz, hayırsever kişi ve kuruluşlar bizlere son derece destek oluyorlar. Hiçbir gün e, medikal malzeme e, şey, ihtiyacı bir gün geriye kalmıyor. E, talep eden kişilerin aynı gün medikal malzeme ihtiyaçlarını teslim ediyoruz. Zaman zaman evlerine götürerek teslim ediyoruz. E, onun için biz, e, bizlere destek olan başta kaymakamımız, belediye başkanımız, ilçe müftülüğümüz, hayırsever kişi ve kuruluşlara engelli dostlarım adına teşekkür ediyorum.
Biz de hassasiyetlerinden dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yine e, kamuoyunda da çok kez yansıdı. Bu da gurur verici belediyemiz açısından. Engelli dostu belediye ve yine ona keza engelli dostu belediye başkanımız.
Evet.
E, bu konuda neler ifade etmek istersiniz?
Evet, bu konuda Orhangazi Belediyesi e, gerçekten e, çevre il ve ilçelere örnek bir çalışmalar yürütmektedir. Zaten yerel yönetimlerin başlıca görevleri ilçesinde yaşayan insanların ister sağlıklı olsun ister engelli olsun onlara hizmet etmektir. Ancak konu engelli olunca onlara daha pozitif ayrımcılık göstererek hizmet etmek, onların sosyal hayata katılabilmeleri için şehrin altyapısını onlara uygun hale getirmek çok daha önemlidir. Zaten Orhangazi Belediyesi de bu yönde çok büyük çalışmalar yapmış, çok mesafe kaydetmiştir. Bundan dolayı ki ilçe merkez e, il ve ilçelerde örnek olan bir belediye, engelli dostu bir belediyeyiz.
Çok güzel. Başkanımıza hassasiyetinden dolayı çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. Kıymetli izleyiciler, belediye başkanımızın üç Aralık Dünya Engelliler Günü ile ilgili bir mesajı var. Ben yönetmenlerimden rica ediyorum. İzleyin, akabinde programımıza devam ediyoruz.
Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Bizlerin insanı yaşat ki devlet yaşasın şiarıyla şekillenen hizmet anlayışımızın odağında önce insan var. Her insanımızın hakkını adil biçimde gözetmek, inşa ettiğimiz tesislerin, düzenlediğimiz faaliyetlerin herkes için erişilebilir ve istifade edilebilir olmasını sağlamak için büyük hassasiyet gösteriyoruz. Özellikle farkındalığın arttığı bu önemli gün dolayısıyla şunu da ifade etmek isterim ki bizler belediyemiz ve çalışanlarımız olarak her daim ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın yanındayız. Evde bakım hizmetlerimizde yaş almış vatandaşlarımızın yanı sıra ihtiyaç sahibi engelli vatandaşlarımızın sıcak yemek ihtiyaçlarını karşılıyor, ihtiyaçları halinde özel taşıma araçlarıyla kültürel, sosyal, sportif faaliyetlere ve hastaneye ulaşımlarını sağlıyoruz. Yine ihtiyaç sahibi olduğunu belgeleyen tüm engelli vatandaşlarımıza imkanlarımız dahilinde tekerlekli sandalye, akülü araç, baston, işitme cihazı ve benzeri protez ile ortez gibi ihtiyaçlarını da temin etme noktasında çaba sarf ediyoruz. Hepimizin bir engelli adayı olduğundan hareketle ulaşımdan eğitime, çalışma hayatından sağlık hizmetlerine varıncaya kadar her alanda engelli vatandaşlarımız için sorumluluğumuzu yerine getirmeye ve engelli vatandaşlarımızın her anlamdaki yaşam kalitelerini en üst seviyeye taşıyana kadar gayretlerimizin süreceğini bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu müstesna gün vesilesiyle engelsiz bir gelecek için mücadele eden tüm vatandaşlarımıza, önündeki engelleri azimle, inançla aşan tüm engelli kardeşlerime ve ailelerine, tüm hemşehrilerime sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir hayat diliyorum.
Bu arada bir şey daha eklemek istiyorum. Tabii Orhangazi Belediyesi bu kadar hizmetleri yaparken e, bizlere destek olan engelli dostu bir belediye başkanımız var. Bu e, engelli dostu belediye başkanımı plaketini iki bin yirmi yılında engelli anneleri tarafından belediye başkanımıza takdim edilmesi de ayrı bir güzellik bizim için. E, engelli dostu bir belediyede, engelli dostu bir belediye başkanıyla çalışmak en çok benim işimi kolaylaştırıyor. Hizmetlerimiz daha verimli ve daha hızlı oluyor.
Çok güzel. Efendim bir de şöyle bir soru sormak istiyorum size. E, malum hepimiz birer engelli adayız. Yani e, örnek veriyorum bugün ülkemizde de dünya genelinde birçok trafik kazaları veya değişik sebeplerle vatandaşlarımız engelli durumuna düşebiliyor.
Evet.
Buna da bizler de dahil olmak üzere.
Ee, bir vatandaşımız ilk engelli durumuna düştüğü zaman az önce bahsettiğiniz medikal hizmetlerimiz var, yıla yayılan sosyal kültürel hizmetlerimiz var ama bunun yanında danışmanlıkla ilgili herhangi bir çalışmamız var mı?
El, elbette e, ilçemizde yaşayan bütün engellilerin başlıca başta sosyal hakları, emeklilik işlemleri, engelli maaşı bağlanma işlemleri, evde bakım maaşı bağlanma işlemleri, rapor işlemleri, hastaneye gidip gelme işlemleri, oradaki işlerin takibi konusunda biz e, engelli dostlarımıza danışmanlık hizmeti veriyoruz. Ayrıca belediye başkanımızla haftalık e, rutin olarak engelli dostlarımızı evlerinde ziyaret ederek onların istek ve taleplerini dinliyor, anında karşılamaktayız.
Çok güzel, çok güzel başkanım. Tabii bu arada e, Orhangazi Belediyesi Engelliler Koordinasyon Merkezimiz sizin şahsınızda sınırları da aşmış vaziyette. Bu da çok kez basına yansıdı. E, başta komşu ilçelerimiz Gemlik ve İznik olmak üzere e, belediyelerle olan hukukumuz nasıl veya onlara verdiğimiz bir destek var mı? Biraz da bunlardan bahsedebilirsek.
Elbette Orhangazi bu yönde çok şanslı. Komşularımız olan İznik ve Gemlik belediyelerinde engellilere hizmet veren, engellilere ilgilenen bir birim yok.
Evet.
Oradaki dostlarımız aracılığıyla engellilerin e, onlardan talep edilen e, sosyal haklar konusunda yönlendiriyorlar. Medikal malzeme konusu, ihtiyaçları konusunda yönlendiriyorlar. Biz Gemlik ve İznik belediyelerinde bu yönde destek veriyoruz. E, birçok dostluk köprüsü de bu şekilde kurmuş oluyoruz.
Çok güzel başkanım. Tabii benim için de çok e, önemli, o dönemde izlediğimiz zaman biz de çok duygulandık, gururlandık, mutlu olduk. Cevahir Maden ablamızdan bahsetmek istiyorum uygun görürseniz.
Evet.
E, iki yıl önce tabii bu ulusal basına da çok kez e, yansımıştı. E, ablamızın asansör ihtiyacı ile ilgili. E, yönetmenim de bu esnada görüntüleri ekrana verebilirse Cevahir ablamızın o günkü yaşadığı mutlulukları neler söylemek istersiniz? Cevahir ablanın o günkü mutluluğuna siz de bizatihi şahit oldunuz, e, içinde bulundunuz.
Evet. Evet. Cevahir ablamız e, hayat dolu, kendisiyle barışık, güler yüzlü bir kardeşimiz. Bir gün beni ziyarete geldiğinde, başkanım ben ev, e, iki katlı bir evin, asansörsüz bir evin ikinci katında tik merdivenlerin olduğu bir evde oturuyorum. Ne yapılabilir dediğinde, önce konuyu belediye başkanımızla görüştüm, istişare yaptık. E, hemen belediye başkanımız e, belediyemizin teknik ekiplerini e, eve yollayarak oradaki altyapıyı incelediler. Gereken teknik altyapıyı e, asansöre uygun hale getirince biz hemen yine başkanımızla birlikte asansör yapım firmasıyla görüştük. Bir maliyet çıkartıldı. E, ve bir hafta içerisinde e, Cevahir ablamızın asansörünü yaptık. Bu konuda bizlere destek olan başta ilçe kaymakamımız, belediye başkanımız, e, hayırsever kişi ve kuruluşlara teşekkür ediyorum. Şimdi Cevahir ablamız çok mutlu. E, sık sık biz kendisiyle görüşüyoruz, ziyaret ediyoruz. Belediye başkanımıza da ziyaret ediyoruz. E, tek hayali vardı, kışın e, kar topu oynay- oynayabilmekti. E, onu da bu sene gerçekleştiğini söylüyor ve anlatırken gözleri doluyor. Şimdi Cevahir ablamız mutlu, o mutlu, biz mutlu, aile mutlu. E, ne mutlu bize.
Evet, gerçekten çok güzel görüntülerdi. E, Cevahir ablamızın o mutluluğu hepimize yansıdı bu vesileyle. E, başkanım bir de büyükşehirle ilgili olan diyaloglarınız nasıl? Büyükşehirle olan çalışmalarınız nasıl?
Bizim e, engellilerin menfaati olunca açamayacağımız hiçbir kapı yoktur. Yani bu konuda e, Belediye başkanımızın da bizlerle destekleriyle birlikte e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş'ın derneğimizi ziyaretinde biz kendisinde e, akülü sandalye talep etmiştik. Sağ olsun bir hafta içerisinde bizim e, talep ettiğimiz akülü sandalyeleri bize gönderdi. Çok mutlu olduk. Biz de bunları e, ihtiyaç sahibi olan dostlarımıza e, hemen e, teslim ettik. Bu arada e, bizler de kendisine e, Engelli Dostu Büyükşehir Belediye Başkanı plaketi vererek e, Engelli Dostluk Köprüsü'nü kurmuş olduk. E, ben kendisine buradan bir kez daha teşekkür ediyorum.
Hassasiyetinden dolayı biz de Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yine ilçe kaymakamımız, bu konularda duyuyoruz, biliyoruz, çok hassasiyeti var. İlçe kaymakamımızla, kaymakamlığımızla olan hukukunuzdan biraz da bahseder misiniz?
Evet, ilçe kaymakamımız da gerçekten çok duyarlı, çok e, güler yüzlü ve engellilere pozitif bakan bir e, büyüğümüz. Biz engellilerle ilgili hangi taleplerle kendisine gittiğimizde talimatıyla aynı gün karşılanmakta. Özellikle Sosyal Yardımlaşma Vakfı aracılığıyla biz engellilerimizin, ihtiyaç sahibi engellilerimizin kömür ihtiyaçları ve nakit ihtiyaçlarını e, hızlı bir şekilde karşılamaktayız. Ben bir kez daha burada Sayın Kaymakamımıza duyarlılığına dolayı teşekkür ediyorum.
Biz de şükranlarımızı ifade ediyoruz. Ee, ilçemizde yaşayan engellilerin engelli maaşları, evde bakım maaşları, e, bununla ilgili şartlar nedir? Bu biliyorsunuz kamuoyunda çok da e, bilgi sahibi olunamıyor. Bazen yanlış bilgilendirilebiliyor.
Evet.
E, bununla ilgili bir detaylı bilgi verir misiniz?
Elbette. E, zaten engellilik yüzde kırk ve üzeri e, engelli raporu olan kişiler ile başlıyor. E, İlçemizde e, engelli maaşı alan e, dört yüz elli yedi kişi, yüzde kırk ve üzerinde raporu olan ve çalışmayan, hiçbir sosyal güvencesi olmayan kişiler e, engelli maaş almaktadır. Bunlar kademeli olarak altı yüz altmış bir lirayla dokuz yüz doksan bir lira arasında engelli maaş almakta. Bakım maaşı işte, ise şartları yüzde elli ve üzerinde engelli olmak ve raporun açıklama kısmında tam bağımlı ibaresi olmakla başlıyor.
Evet.
Buna uygun dört yüz on sekiz kişi aile e, evde bakım maaşından yararlanmakta. Evde bakım maaşının bugünkü e, güncel e, tutarı bin yedi yüz doksan yedi lira olur. E, engelli maaşı bağlatmak isteyen kişilerin müracaatları Kaymakamlık Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na, evde bakım maaşı bağlatmak isteyenlerin ise e, Sosyal Hizmet Merkez Müdürlüğü'ne müracaatları gerekmektedir. Biz de zaten bu konuda yönlendiriyoruz sürekli e, engelli dostlarımızı. E, bu konuda e, bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Yani danışmanlık hizmetini bu konuda veriyorsun.
El, elbette, elbette.
Tabii yine yerel yönetimlerde olmazsa olmazlarımızdan biri muhtarlarımızdır. Ee, yani mahallemizdeki vatandaşlarımızla, engelli vatandaşlarımızla irtibat noktasında muhtarlarımızın hiç şüphesiz e, önemi çok büyüktür.
Çok, çok.
Bu noktada çalışmalarınız var mı muhtarlarımızla?
Elbette muhtarlarımızla çok güzel bir dostluk köprüsü kurmuş, kurmuşuz. E, belediye başkanımız da her yıl, yıl başında bir araya gelir. E, muhtarlarımıza değerlendirme yaptıktan sonra biz onlara şunu söyleriz. Eğer ilçenizde, e, mahallenizde bir engelli varsa ve bu medikal malzeme ihtiyaçlarından yoksun ya da engelli haklarından yoksun yaşıyorsa bunun vebali sizindir.
Evet.
Ama bunu bize ilettiğinizde belediye olarak biz bunu karşılamıyorsak bunun vebali bizim diyoruz. Sağ olsunlar bütün muhtarlarımız bu konuda çok duyarlı. Bizim e, E, telefonlarımız var, arıyorlar, soruyorlar, e, taleplerini bize iletiyorlar. Biz de aynı gün karşılayarak onlara bilgi veriyoruz. Zaman zaman hem biz muhtarlarımızı ziyaret ederek, Muhtarlar Derneği'nde istişare yapıyoruz. Zaman zaman kendileri de koordinasyon merkezimize gelerek bizlerin taleplerini iletmekteler. Ben bu konuda muhtarlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Efendim şimdi sizin de çok muzdarip olduğunuz bir konu var. Engelli istismarı. Yani bununla ilgili e, görüyoruz, duyuyoruz, biliyoruz. Çok kez değişik çalışmalar yaptınız, basın açıklamaları yapıyorsunuz, broşürler dağıtıyorsunuz, ilanlar, anonslar, sosyal medya çalışmaları. Ama bütün bunlara rağmen bu istismar bir türlü bitmiyor. Yani e, vatandaşlarımız da bizi izleyen değerli izleyicilerimiz de bileceklerdir. E, sokaklarda özellikle dergi satmak, kalem satmak, silgi satmak vesaire falan. Hani bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Biliyoruz mücadelenizi.
Evet, e, çok güzel bir soru. Bu konu içimizi acıtan bir konu.
Evet.
Özellikle ilçe dışından gelerek kalem, dergi, silgi gibi satan engelli, engelsiz üçkağıtçılara, sahtekarlara, ilçemizdeki dostlarımıza, vatandaşlarımıza asla itibar etmemesini özellikle rica ediyorum. Çünkü bunların hiçbir zaman, hiçbir zaman engelliye bir faydası yoktur. Tamamen e, onları satan kişilerle, onlara aracılık eden kişilerin e, bir kazanç kapısıdır. Engellileri kullanıyorlar, suistimal ediyorlar. Biz bunlar için birçok e, afişler yaptık. Kamuya açık alanlara, muhtarlarımıza, köylere dağıttık. Ama yine bunun önüne geçemiyoruz. E, Biz halkımızdan duyarlı olmasını, sömürülmemesini özellikle rica ediyoruz. Ee, bu konuda şikayet olarak yüz elli beş polis imdat ve yüz elli altı jandarma telefonlarını arayarak şikayet etsinler ve e, asla bunlara itibar etmesinler.
Başkanım bu yapılan yasal bir işlem değil değil mi?
Asla. Kendi ilçeleri ve illerinde e, izin alıyorlar para toplamayla ya da dergi satmayla ilgili.
Hı hı.
Bunu Türkiye'nin her tarafında kullanıyorlar.
Hı.
Bu yasal değil.
Yani işte burada istismar ciddi manalara ulaşıyor.
Çok, çok, çok.
Vatandaşlarımızdan bu konuda e, duyarlı olmalarını biz de hasreten bu vesileyle bir kez daha rica ediyoruz. Başkanım son olarak şunu ifade etmek isterim size. Engellilere, ailelerine, kamuoyuna neler söylemek istersiniz bu konuda?
Evet, e, özellikle bugün de üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde engelli dostlarım ve ailelerine Orhangazi Belediyesi'nin her zaman yanlarında olduğunu biliyor, görüyor ve yaşıyor. Değerli dostlarım, unutmayınız ki asla yalnız değilsiniz. Orhangazi Belediyesi yanınızda, Belediye Başkanımız Sayın Bekir Aydın sürekli de yanınızda. Özellikle araç sürücülerinden bir ricam olacak. Park yerlerine, engelli park yerlerine park etmemeleri, kaldırımların giriş çıkışlarında olan rampaların kapatmamaları konusunda hassasiyet göstermelerini özellikle rica ediyorum. Bir anlık empati yaparak düşünmelerini, o kaldırıma çıkmak isteyen ya da o kaldırımdan inmek isteyen gençlerin olduğunu düşünerek hareket etmelerini özellikle rica ediyorum. iki bin beş yılından beri Orhangazi Belediyesi Engelliler Koordinasyon Merkezi aracılığıyla kader arkadaşlarıma, dostlarıma, engellilere hizmet etmenin mutluluğunu yaşıyorum.
Bu süreçte birlikte çalıştığım eski belediye başkanlarım Sayın Yusuf Korkusuz'a, Sayın İsmail Tartar'a, Sayın Neşet Çağlayan'a ve bugün hizmet sürecinde birlikte çalıştığımız Engelli Dostu Belediye Başkanımız Sayın Bekir Aydın'a, engelli dostları adına ve aileleri adına hasreten teşekkür ediyorum ve şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca bu süreçte e, devletimizin şefkatli yüzünü ve güler yüzünü sürekli yanımızda hissettiren eski kaymakamlarımız Sayın Ertan Peynircioğlu'na, Sayın Mustafa Selman Yurdayer'e, Sayın Doktor Yalçın Yılmaz'a ve bugün birlikte çalıştığımız, birlikte hizmet ettiğimiz e, Sayın Süleyman Özçakıcı Kaymakamıma engelli aileleri adına teşekkür ediyor. Sevgi her engelli aşırı sözüyle saygılarımı sunuyorum.
Evet başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Biz de bu vesileyle tüm belediye başkanlarımıza ve kaymakamlarımıza hassasiyetlerinden dolayı ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Başkanım çok keyifli bir program oldu. Sizi bugün burada ağırlamaktan hakikaten mutluluk duyduk.
Benim için de. Benim için de. İnşallah bir sakatlık olmamıştır.
<laughs> Yok, hiç sakatlık olmadı başkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Allah kolaylık versin.
Amin.
Azminizi, gayretinizi yakından takip ediyoruz.
Amin. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Yeni bir konu ve konukla tekrar karşınızda olana dek hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.